Hatice. Ee, yani en son e, İbrahim'den olan e, çocuğun e, Ömer Efe'nin kaçırıldığını söylüyor. Babasının ya da ailesi tarafından kaçırıldığını söylüyor. Sevgili Hatice Karaman'dan geldi. E, bugün biz İbrahim'le konuştuk. İbrahim'in de daha farklı iddiaları var çocuğun babasının. Ama şu anda şu bir gerçek: Ömer Efe ortalıklarda yok, kaçırılıyor birileri tarafından. Gerçekler inşallah ortaya çıkacak. Hatice, gelir misin lütfen?
Bir ay sonra gelecekti. Aylardır ortada yok.
Çocuğu verdiğin zaman babası, Ömer Efe'nin babası sana ne zaman getireceğini söyledi?
Bir ay falan orada kalacaktı abla.
Mersin'de babasının yanında kalacak.
Hayır, Ceylanpınar'da babaannesi'nin yanında kalacaktı.
He. E peki çocuk babaannesinin yanında kalacak da İbrahim Mersin'de.
Evet.
E baba babaannesi falan görsün mü istedin? Yani orada...
Bir önceki yaz tatilinde de abla, iki bin yirmi üçün yaz tatilinde de ben istediler. Biz babasıyla görüşmeden önce babaannesiyle amcasıyla zaten görüşüyorduk.
Evet.
Görüntülü arıyorlardı beni.
Yani geçen seneki yaz tatilinde çocuk yine orada mı kaldı?
Evet, iki ay babaannesinde kaldı. Görmek istediler. Bizim de çocuğumuz, biz de görelim dediler. İki ay kaldı.
Tamam.
Geçen sene ben sorun yaşamadığım için zaten bu sene tekrar gönderdim.
Çocuğunla görüntülü konuştuğunda, Ömer'le görüntülü konuştuğunda Ömer Efe ile neredeydi? Yani Urfa'da mıydı, emin misin?
Evet, Ceylanpınar'daydı. Çünkü evlerini biliyorum abla. Çocuğu ben kendim bıraktığım için, kendim aldığım için, evlerin için düzenini, içeride dışarıda kamera olduğunu, her şeyi biliyorum.
Orada kaldığın için. Biliyorsun. Orada orası olduğuna eminsin.
Biliyorum.
Velayeti versin, istediği zaman görsün diyor.
Yani kızınızın çok daha korkunç bir şeyi. Kızınız peki yani psikolojim de bozuldu, çok kötü oldum dedi. Çocuğu gittiğinden beri kızınız nasıl Hatice, ne durumda?
Yani psikolojisi hiç iyi değil yani. Evde çocuklarım bile öyle yani. Elif, Elvan Elif de aynı yani. Aynen gece kalkıyor Ömer, Ömer, Ömer yok diye ağlayarak kalkıyor. Kaç defa öyle oldu yani.
Amcasıyla konuştum. Dedim ki Metin, ifadeniz de böyle vermişsiniz. Çocuk size gelmedi mi, kalmadım dedim.
Tamam.
Yo, biz çocuğu Ceylanpınar'a hiç getirmedik dedi.
Şimdi
Babası Mersin'de gördü, sana geri teslim etti dedi. Ben de dedim ki madem bu çocuğu bana teslim etti, bu çocuğu ben kaybettim. Neden birlikte aramıyoruz dedim ya. Ben kötü bir anneyim o zaman, sorumsuz bir anneyim. Bu çocuğu kaybettim. Niye birlikte aramıyoruz?
ya da başına bir şey getirdim. Ya da başına bir şey getirdim.
Evet.
O zaman peşine düşün mü dedin?
Evet, onlar neden düşmüyor? Aynısını dedim İbrahim'e dedim ya, amacın ne dedim.
Ben çocuğu bıraktım dedi. Ortalık karıştı.
Çocuk onun bacısında, annesinde olabilir. Çocuğumu kaybetti. Ben çocuğumun nerede olduğunu bilmiyorum. Ben çocuğumu çok merak ediyorum ve peşine düşeceğim.
Duydun mu? Çocuğun sizde olduğunu söylüyor.
Abla çocuk bendeyse ben niye avukat tuttum ki, boş yere para verdim? Niye Urfa'ya gittim ya? Babamla birlikte gittik biz Urfa'ya kadar. Babamın arabasıyla yedinci ayın on beşinde.
Hep beni çocuğumdan da mahrum bıraktı diyor. Hiçbir
Ya hayır, yalan söylüyor kesinlikle. Kırkım çıktığında falan geldi. Hatta ben kendi evimde göstermek istemedim. Babaannemin evinde geldi, çocuğu gördü.
kendi evinde niye göstermek istemedin?
Görüş ya göstermek istemedim abla. Evim bilsin istemiyorum.
Ha, evini bilsin istemedin. Tamam.
Evet, istemiyorum.
Ee, üç kere gösterdi çocuğumu.
Yalan söylüyor.
Çocuğumun doğumuna bile şey yap, gelmek için ona yalvardım ama İstemedi diyor.
Hayır abla, ben bir kere hiç konuşmadık ki, yalan söylemesin.
İbrahim'in amacı hedef şaşırtmak.
Şöyle olabilir mi? Acaba İbrahim çocuğu getirip senin ablana teslim etmiş ya da annene teslim etmiş, onlar başına bir şey getirmiş olabilir mi? Bilmiyorum, öyle diyor yani.
Hayır, hayır, kesinlikle hayır.
Çocuk bende değil diyor ısrarla.
Hayır abla, asla çocuğu hiçbir şekilde bana teslim etmedi. Kesinlikle şu an hedef şaşırtıyor. Ya kafamı oynattıracak artık bana ya. Abla psikolojimi bozdu. Ne demek getirdim teslim ettim. Diğer üçüne bir şey yapmadım da Ömer'i mi kaybettim ortadan? Ben belki kötü bir evlattım, kötü bir eştim ama asla kötü bir anne değildim. Psikolojim normal değil.
Ama senin o yaşa, yaşadıklarından ve o tercih ettiğin hayattan dolayı İbrahim'in annesiyle arası açılmış.
Ya yalan söylüyor abla ya, gayet de.
Hiç görüşmüyormuş.
Hayır, yalan söylüyor ya, yalan söylüyor.
Adını değiştirmiş.
Adını değiştirdi, evet onu biliyorum ama adını zaten sevmiyorduk.
Hedef mi şaşırtıyor İbrahim?
Evet, madem öyle, madem getirdi bana teslim etti ya, gelsin buraya, çıksın, ispatlasın, teslim ettiğini ispatlasın, çıksın abla buraya.
E, haklısın.
O da benim karşımda dursun ya.
Çok garip.
Ben o kadar, ben çocuğum için gelmişim buraya. Tüm herkesi karşıma almışım, ailemi için. İbrahim de gelsin o zaman. O da çırpınsın çocuğu için.
Madem çocuk
Bu şekilde beni kışkırtıyor. Ben bunun yalan söylemesine tahammül edemiyorum.
çok mu yalancı?
Sinirleniyorum. Çok çabuk sinirlenebilen bir insanım ben. Bunun yalan söylemesi beni kışkırtıyor.
Seni sürekli böyle e, geçmişinle vuruyor.
Evet ya, halamın numarasını da verebilirim. Soybağını yürüten Hayriye Hanım var. Karaman'da avukat.
Peki bir tanem, o zaman bana şunu söyler misin?
Onun numarasını da verebilirim. Bağlayabilirsiniz.
İbrahim ne yapmaya çalışıyor? Amacı çocuk mu, amacı sen misin?
Abla bu çocuk, amacı çocuk olsa üç yıldır neredeydi abla? Neredeydi? Ya ben hamileyken size ne diyorum? Bakın anneme kredi çektirtti, ödemedi. Ben hamileyken anneme destek olmak için gittim tavuk çiftliğinde yüzüme maske taktım.
Kocam beni geçmişimle yargılıyor.
Seviyordu da neredeydi?
Şimdi ne yapmaya çalışıyor?
Eşyaları da hiçbir şekilde vermediler ya. Onların hepsinin parasını annemin çektiği krediyle ödediler. Hiçbirinin parasını da vermedi.
Seval Hanım.
Eşyayı da vermediler. Madem o zaman krediyi niye ödemediniz?
Ya peki niye senin ablan da ya da kardeşlerinde kız kardeşinin olduğunu, kız kardeşinden niye olduğunu söylüyor?
Abla benim ablam yok ki zaten. Benim iki tane küçük kız kardeşim var. Biri yirmi bir yaşında, biri on dokuz yaşında. on dokuz yaşında olan benim evimin dibinde oturuyor. Aramızda bir daire var. Diğeri de Eşmekaya'da.
Bacısı biliyor onun nerede olduğunu.
Ya gidebilir ya. Polisler gitsin. Benim kardeşlerimin evine de gitsin. Hiç sıkıntı yok abla. Gitsinler.
Şimdi ben kendi kanaatimi söyleyeceğim ama birazdan kendi kanaatimi söyleyeceğim. Ee, İbrahim o zaman şu anda algı yaratıp hedef şaşırtıyor diyorsun.
Evet. Gelsin o zaman buraya Didem abla, gelsin. O da benimle birlikte arasın çocuğunu.
Çok haklısın o zaman yani.
Gelsin. Benim halamın, teyzemin, kardeşlerimin, kardeşlerimin eşlerin, benim hiçbir korkum yok. Hepsinin evine bakılabilir. Yeter artık ya. Şu çocuğa yaşattın, şu bana yaşattın. Psikolojiye bak. Benim Ömer'den hariç evde üç tane daha çocuğum var ya. Onların da psikolojisi bozuldu.
Allah'ım ya Rabbim ya abla vallahi kafayı yedirecekler bana. Ya yalanın bini bin para. İşte bunların hepsini söylemesinin sebebi ne biliyor musunuz? Bir benim geçmişim. İkincisi de benim babam arkamda baba gibi durmadığı için. Biliyor annemle benim ona kadın halimize gücüm yetmeyeceğini biliyor. Yo çocuk hiç gelmedi buraya diyor. Hiç burada kalmadı diyor. Sanki ben halüsinasyon görüyorum. Bunları yazdım kafadan.
Akıl oyunları oynuyorlar seninle.
Aynen. O tarihlerde Mersin'den yani Şanlıurfa'ya giden mobese kameralarının incelenmesini istiyorum.
Allah Allah.
O çocuk o arabada gözükecek.
Ee, sevgili Ömer'in bir videosu var. Onu bir ekranlara getirebilir miyiz? Sevgili izleyiciler, Mersin'de olabilir. Ailenin Afyon'a bağlantıları var. Orada olabilir. E, Dolayısıyla Şanlıurfa'da başka bir yerde çocuk, oraya bir e, ihbar kabul edildi. Orada operasyon yapıldı ailesine. Ama başka bir yerde tutulabilir. Dolayısıyla sizin ihbarlarınız bizim için çok çok önemli. Lütfen e, ben izleyicilere bir sesleneyim, izin ver lütfen.
Didem abla.
E, çocuğu bir yerde gördüyseniz, komşusu olabilirsiniz bu ailenin. Lütfen çocuk için, çocuğun üstün yararı için çocuğu annesini ayırmayalım ve onları buluşturalım. İhbarlarınızı bekliyorum. Şu videoyu da yayınlayalım hemen lütfen.
Ne yapıyor Ömer? Başına başına koyuyor. Bak ablana bak, ablan nasıl yapıyor bak.
Gerçekten çok üzücü bir durumla karşı karşıyayız yani yazık günah yani üç yaşındaki bir çocuğu, erkek çocuğunu annesinden ayırıyor. Kim bakıyor, kim yatırıyor, kim yıkıyor, kim yemek veriyor, ne yapıyor? Anne perişan durumda.
Çocuğu dostuma değil düşmanıma verdim demiştim.
Flash, flash, flash. Polis küçük çocuk için alarmda.
Abla vallahi kafayı yedirecekler bana.
Ömer Efe yaşıyor mu?
Bana yaşattığın psikolojiye bak.
Anne Hatice çocuğu babaya verdim diyor. Baba İbrahim Halil çocuk bende değil diyor.
Çocuk onun bacısında, annesinde olabilir. Çocuğumu kaybetti.
Peki ama üç yaşındaki zavallı Ömer Efe nerede?
Diyorum o çocuk o arabada gözükecek.
Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.
Ben oğlumun öldürüldüğünü düşünüyorum.
Ben bu olayın çözülmesini istiyorum zaten, şüphelenmeyip de kimden şüpheleneceğim?
Esrarengiz ölümün perde arkasında ne var?
Recep Özen'in şüpheli ölümü.
Oğlumun katilleri bulunsun.
Recep neden ve nasıl hayatına kıydı?
Eşi Recep'in şüpheli bir şekilde hayatını kaybettiğini gördü.
Annesi Fikriye niçin gelini Fatma'dan şüpheleniyor? Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.
Dövüyor gelin. O kaçırdı. Burcu dövüyormuş.
Sen çok yalan söylüyorsun.
Evet, bu kez hem Fatma hem Hatice annesini biraz olsun görmek istiyorlar. Dün Fatma görmek istedi Gülperi teyzeyi. Şu anda Isparta'dalar, muhabirimizle beraberler ama dün hoş olmayan şeyler yaşandı. Halil İbrahim değil de Halil İbrahim'in eşi Burcu Fatma'yı biliyorsunuz e, itekledi. Fatma da eve girmekten korktu. E, yani benim içimi acıtan bazı gelişmeler oldu. Haberdar edeceğim. Şimdi komşuların iddiasına göre Gülperi teyzeyi dövüyorlar. O çeşmenin olduğu yerde bayılıyor. Komşular evine götürüyorlar. Arkasından da işte sahip çıkıyorlar. E şimdi Sayın Savcımız tabii soruşturmaya devam ediyor. Şu anda olayı inceliyor. Üzerinde hassasiyet de duruyor. Fakat Gülperi sırtında da bazı izler var. O izlerin yeni izler olmadığı için yani o izlerle ilgili bir inceleme de yapılmış ama eski bir iz olduğunu e, düşünmüşler. E, Gülperi Hanım'a sormuşlar. Gülperi teyze nereye gitmek istiyorsun demiş. O da demiş ki ben demiş köyü, yani köyü seviyor anladığım kadarıyla. Ben Halil İbrahim'le beraber kalmaya devam edeyim demiş. Şimdi iddiaya göre Gülperi Hanım'ın da akli dengesinin yerinde olmadığı, bazı psikolojik sorunları olduğu, dolayısıyla da sağlıklı bir karar veremediği iddiası var. Bilemiyorum. Sayın Savcımız sonrasında Gülperi Hanım'a bunu sorduktan sonra Gülperi Hanım oğluyla beraber tabii bırakmış Sayın Savcımız da ama soruşturma devam ediyor.
Annelerini alabilmek için kapıya dayandılar.
Ee, onun için dur diyor zaten. Onun için dur diyor annemi orada.
Ha, maaşı için. Siz niye istiyorsunuz? Orada güvende değil diye mi istiyorsunuz annenizi yanınıza?
Evet.
Neden istiyorsunuz annenizi ya? Siz niye istiyorsunuz?
Bizi istemiyorsa annem yurda gitmesini istiyorsa hani bizi istemiyor. Annem kurtarın yurda gitmesini istiyorum ben.
Ya son bir defa konuşup arkasından da sizin yanınızda kalmayacaksa annenize bir konuşup en azından yurda yerleştirilmesini istiyorsunuz.
Evet.
Yazık ya. Açıyorlar mı size kapıyı?
Şu anda açmıyorlar kapıyı.
Anne. Anne. Anne.
İçeriye bir kişi var.
Halil İbrahim.
İki tane ablan.
Kilitlediler.
Niye içeri almıyorlar?
Kapıyı kilitlediler Didem.
Bak Didem abla.
Ha, kapıyı içeriden kilitledi.
Di, Didem abla.
Evet.
Evet canım, ne oldu?
Kapıyı kilitlediler Didem abla.
A, e, Burcu tavuk kümesini ört. Tavuk kümesini örttü, içeri girdi, kapıyı kilitledi, bizi içeri almıyor.
Burcu mu yapıyor bunu, Halil İbrahim mi yapıyor?
Burcu, Burcu Hanım, Burcu, Burcu yapıyor Burcu.
E, Burcu yapıyor.
Her şeyi gelin Burcu yapıyor.
Burcu niye sizi kapıda?
Her şeyin altında Burcu var.
Gelin Burcu niye sizi böyle kapıda bekletiyor?
Almıyor içeri, almıyor.
Kapıyı kilitledi, kapıyı kilitledi. Bu Didem
Ay,
Kapıyı kilitledi, kapıyı.
abla.
ya zaten dün de dün de
Açmıyorlar.
Açmıyorlar.
Halil İbrahim Fatma'yı içeri alacaktı. Halil İbrahim Fatma'yı içeri alacaktı. Burcu e, Fatma'yı e, şey yapınca, itince böyle kolundan sıkıp ileri doğru atınca Fatma da korktu, içeri girmek istemedi.
Evet.
Peki Burcu neden e, annenizle baş başa görüşmenizi istemiyor?
Şimdi kapıyı açmıyorlar.
Hatice niye istemiyor? Bu gelinin sizde derdi ne ya?
İstemiyor çünkü annem her, işte derdi ne bilmiyorum.
Bilmiyor, istemiyorlar.
Ama bak.
Annemi de çıkarmıyorlar. İçeri girdi. Anne!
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 Halil bunu senin yanına koymayacağım ben. Halil!
Kapıyı açsana Halil. Abam.
Burcu! Senin içeri girdiğini biliyorum Burcu!
Gördüm, gözümle gördüm.
Tavuk kümesini örttün, içeri girdin. Niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun?
Yazık ya, insan anneler nasıl arada kalıyor değil mi?
Burcu!
Anne!
Halil İbrahim de şunu söyledi. Benim annem ablalarımın yanına gittiğinde, onların yanına gittiğinde orada rahat etmiyor. Çünkü gece biri bir yere gidiyor, Fatma Bay anneme iyi davranmıyorlar diyor.
Tamam.
Babam sadece ben bir görelim annemi.
Ha bir gör, görmeye geldik yani. Niye kapıyı açmıyor, yüzümüze kapatıyor gelin?
Dün gel demişti sana değil mi?
Biz görmeye geldik buraya.
Peki Halil mi yapıyor?
Evet ben gö- görmeye geldim şu an.
Siz özellikle Burcu'nun yaptığını düşünüyorsunuz.
Halil yapmaz, Burcu yapıyor bunu.
Halil Halil İbrahim niye yapmaz? Bu kadar karısına ne?
Evet şu an içeri girdi.
Evet. Yazık ya.
Karısından çok korkuyor onun için.
O kadar korkar mı Burcu'dan?
Karıdan korkuyor.
Ay Burcu ne yapıyor onu? Dövüyor mu? Ne yapıyor ya?
Korkmaz mı? Gidecek diye korkuyor.
Ha gidecek, terk edecek diye korkuyor.
Gidecek diye korkuyor, gidecek diye.
Onlar ne zamandır?
Evet evi terk edip gidecek diye korkuyor. Anne!
Yazık ha.
Kapıyı aç.
Ay.
Anne! Anne!
Anne!
Ah yazık ya. Tamam tamam bahçeye gelin, bahçeye gelin. Geri dönün tamam biraz tamam bir sakinleşin bir, bu, bir Halil İbrahim'e düşünme fırsatı verin. Ne olur ya. Ya anneniz ne zamandır bu evde?
Ya tam da biz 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 buraya görmeye geldik.
Bir kerecik görsün Didem ablacığım ne olur.
Bu madem annem burada kalmak istiyorsa kalabilir. Ama bunların eline de bırakmasınlar.
Bir şey söyleyeceğim peki.
Baksana ne yapıyorlar bize.
Bana şunu söyle.
Bunların elinde annem kal kalsın mı sizce?
Yani ben ona karar veremem ama sayın savcımız.
Sizce annem burada kalsın mı?
Ya sayın, ben bu kararı veremem ama ben olanı yansıtırım. Gazeteci olarak.
Sayın sav, sayın,
Sayın...
Savcıya sesleniyoruz, annemi burada bırakmasın.
sayın, biz kötü biri değiliz.
Tamam.
Kendileri yaptıklarından utanıyorlar, dışarı çıkamıyorlar.
Yani seni en azından eve alabilirler. Fatma'ya çok öfkeliler de.
Evet anla, anlaş, anlaşmıştık.
Ne anlaştın?
Telefonda anlaşmıştık. Konuştuk, gelin görün dedi.
Ha dedi değil mi? Sen de o yüzden hareket ettin.
Görebilirsiniz dedi. Bir de dedi,
Ama niye şu anda eve sokmuyor seni?
evet bir de dedi, bir de dedi eski gelinle görüşürsen dedi, ne beni ne anamı görürsün dedi. Tehdit etti bana.
Eski gelinimizi daha çok seviyoruz.
Beni tehdit etti.
Siz eski gelini Burcu'dan daha mı çok sevdiniz? Seviyordunuz.
Ya ben es, eski gelini yani Burcu'nu Burcu'dan daha çok seviyordum. Yalan değil. Burcu ne? Baksana ne yapıyor bize? Kapıyı bile açmıyor.
Eski gelin olsa ne yapardı? Açar mıydı?
Burcu kapıyı bile açmıyor, yardımcı olun.
Kümesi de kilitlemişler diye bir bakabilir miyiz?
Eski gelin olsa ne yapardı?
Bu kü, kümes vardı. Tavuk açardı o, açardı.
Açar.
Kümesi kilitlemeye mi gitti yoksa? Bir bakabilir miyiz Fatma Hanım?
Kü, kü,
Bir dakika.
Sizi
he, e, tavuk kümesi var ya, onu kilitledi, içeri girdi.
İçeri kaçtı, kapıyı kilitledi, bizi içeri almıyor.
Fatma ne arıyor orada, özür dilerim ama Fatma ne arıyor, neye bakıyor? Fatma neye bakıyorsun? Saklandı mı diye düşünüyorsun?
Burcu Hanım burayı kilitledi, eve kaçtı, onu kontrol etmeye çalışıyor.
Ha, onu kontrol ediyor.
Eve kaçtı, evi, evi kilitledi, kapıyı kilitledi. Şu an bizi şu an bizi içeri almıyor.
E bir daha git o zaman, hadi git o zaman.
Evet, üç tane çocuğunu bırakıp Halil İbrahim'e Halil İbrahim'e kaçtı.
Kaçtı. Çocuklarıyla görüşüyor mu Burcu? Ben onların annelerine çok iyi bakıyorum, çok iyi gelinim diyor da acaba ne kadar iyi bir anne? Yani çocuğunu geride bırakan bir kadın, üç tane çocuk bir de ya.
Ne annesi be?
Anne!
Israrla girecekler yani.
Anne! Anne!
Anne!
Anne!
Yazık anneye yani.
Anne!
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 Anne! Anne!
Ya Burcu kapıyı bir açsana.
Anne!
Aç kapıyı Ali İbrahim babam.
Görün.
Annemi görmeye geldik.
Anne! Anne!
Anne!
Anne!
Kapıyı aç.
Anne!
Bugün göreceğiz, bir daha gelmeyeceğiz. Ne olursun kapıyı aç.
Anne aç kapıyı, bir daha gelmeyeceğiz. Görelim bir seni.
Anne!
Hasta, hastalanmışsın. Ne, neyin var bir bakayım anne.
Anne!
Can güvenliği yok tabii. Burcu, Burcu gelin ne yapıyor kim bilir.
Ne yapıyor peki sence?
Ben eski ben eski gelini niye barıştırayım? Ben niye barıştırayım eski gelini?
Annen Hatice, annen Ayşe'ye, diğer kardeşiniz Ayşe'ye ne demiş? Beni kurtarın mı demiş.
Evet, Ayşe'ye beni kurtar kızım, beni yurda ver demiş. Annemin telefonunu Burcu'ya vermiş. Annemin annemin telefonunu Halil İbrahim'e kırmış. Şu an anneme ulaşamıyoruz. Annemin telefonu şu an elinde yok.
Ah yazık ya.
Hattını da içinden çıkarmışlar.
Biz içeri girmeyeceğiz. Ablalarını içeri alır mısın? Gelmeyeceğiz biz içeri. Show T V içeri gelmeyecek. Ama onlar sadece yani ablaların ya anneleriyle baş başa biraz konuşmak istiyorlar ya. Olabilir mi böyle bir şey? Gel gör dedin. Tanrı misafiri bir insan açar tanımadığı bir insana bile geldi. Siz iki tane ablan, yazık günah değil mi ya? Biz içeri gelmeyeceğiz. Sen rahat ol. Yeter ki e, kızlarıyla beraber görüşsün Gülperi Hanım. Tamam mı? Lütfen yani.
Evimi geçindiren de benim, evimin reisi de bendim.
Ve ilişkinin göbeğindeki Emel konuştu.
Ben parmakla gösterilen bir kadın.
Olay kadın Emel'den şok iddialar.
Ya çıksınlar şu sokağa bir tanesi desin Emel kötü desin ya.
Yuvayı yıkan Emel mi?
Benim yanıma geldikten altı yedi gün sonra
Sibel Mustafa'ya dönecek mi?
Sen bir aynanın karşısına geç.
Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.
Çocuğu dostuma değil düşmanıma verdim demiştim.
Flash, flash, flash. Polis küçük çocuk için alarmda.
Abla vallahi kafayı yedirecekler bana.
Ömer Efe yaşıyor mu?
Bana yaşattığın psikolojiye bak.
Anne Hatice çocuğu babaya verdim diyor. Baba İbrahim Halil çocuk bende değil diyor.
Çocuk onun bacısında, annesinde olabilir. Çocuğumu kaybetti.
Peki ama üç yaşındaki zavallı Ömer Efe nerede?
Diyorum o çocuk o arabada gözükecek.
Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.
Ben oğlumun öldürüldüğünü düşünüyorum.
Ben bu olayın çözülmesini istiyorum zaten, şüphelenmeyip de kimden şüphelenecek?
Esrarengiz ölümün perde arkasında ne var?
Recep Özen'in şüpheli ölümü.
Oğlumun katilleri bulunsun.
Recep neden ve nasıl hayatına kıydı?
Eşi Recep'in şüpheli bir şekilde hayatını kaybettiğini gördü.
Annesi Fikriye niçin gelini Fatma'dan şüpheleniyor? Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.
Evimi geçindiren de benim, evimin reisi de bendim.